Python dersinde 4. ünitenin soru çözümleriyle beraberiz. İşte başlıyoruz. Bir hastanın kan şekerinin, kan şekeri değişkenin ismi 70'ten düşük olması durumunda eşit olmadığına dikkat edin arkadaşlar. Çok önemli. Eşitlik var mı? Yok. 70'ten düşük diyor. Uyarı mesajı döndürülmek isteniyor. Bu durum aşağıdaki seçeneklerden hangisinde var? İlk seçeneğe bakarsak küçük 70 eşit diye bir şey var. Şimdi iki nokta üst üste koyuyoruz. Böyle eşit işareti koymuyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu o yüzden yanlış. İkinciye bakıyoruz, B seçeneğine. Bu doğru arkadaşlar. Kan şekeri küçük 70, iki nokta üst üste uyarımız. Bu niye yanlış ona bakalım. If kan şekeri 70'ten büyükse demiş bu. Şuraya bakıyoruz. Sanki bir başka komut varmış gibi elif demiş. Yani bu ikinci komut. İlk başta bir if olacak, sonra elif geliyor arkadaşlar. O yüzden yanlış. If else zaten böyle bir komutumuz yok arkadaşlar. Bu ondan yanlış. Doğru cevabımız Bolu. İkinci soruya geçelim. Diyor ki bir restoran sahibi müşterinin sipariş verdiği yemeklerin fiyatlarını kontrol etmek istiyor. Eğer belirli bir yemek için ödeme yapmadan önce bakiye yetersiz ise müşteriye uygun bir mesaj döndürülecektir. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde? Şimdi diyor ki bakiye yemek fiyatından büyükse, yani bu durumda nedir? Büyük ve eşitse müşteri bunu ödeyebilir demektir. Ödemeniz başarıyla alındı diyor. Aksi halde yetersiz bakiye lütfen kontrol edin diyor. Bu doğru. Eğer bakiye yemek fiyatından büyük eşitse yetersiz bakiye diyor. Bakiye ne demek? Yani hesabındaki para büyükse niye yetersiz bakiye desin? Bu yanlış. Burada diyor ki bakiye yemek fiyatından küçükse ödemeniz başarıyla alındı diyor. Yani adamın parası yoksa nasıl alıyorsun? Bakiye yemek fiyatından küçükse ödemeniz başarıyla alındı diyor. Hayır, burada da alamaz. Yemek fiyatı bakiyeden küçük eşitse hiçbir şey yapma diyor. İkisinde de hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapmamak da söz konusu değil. Bu da o yüzden yanlış. Aşağıda bir öğrenci not hesaplama programı oluşturulmak. Programda kullanıcının girdiği puan olarak bu puana göre hangi harf notunu aldığı belirlemek istenmiştir diyor. Verilen kod bloğunun başında puan eşit 75 değerini alırsa, puanın 75 olduğunu düşünerekten bu komutları incele diyor. 75 büyük eşit 90 mı? Bakın direkt yerine puan demedim, 75 dedim. 75 büyük eşit 90 mı? Hayır. 75 büyük eşit 80 mi? Hayır. 75 büyük eşit 70 mi? Evet. O zaman işleteceğimiz komut bu arkadaşlar. O da doğru cevap olan C'de var.
Dördüncü soruda diyor ki aşağıdaki verilen seçeneklerden hangisi soruda verilen kod bloğu ile aynı işi yapar? O zaman bu kod bloğu ne yapıyormuş onu iyi anlayalım. Değişken diye bir değişken yaratmış ve elif vermiş değerini. Diyor ki eğer diyor değişkenin değeri küçük harfle elifse, küçük büyük harf duyarlı çünkü, küçük harfle elifse değişkeni yani elif'i büyük harfe çevirerek yaz. Eğer değişken büyük harfle elifse değişkeni küçük harfe çevirerek yaz. Yani tam zıttını yap demiş. Eğer bunlardan hiçbiri değilse aynen yaz demiş. Bunlardan hiçbiri ne olabilir? E büyük, elif küçük. E büyük, L büyük, if küçük gibi bir sürü durumlar olabilir. Şimdi aynısını yapan komut var mı? A'ya bakalım. Burada dikkatinizi çeken konu şu olsun arkadaşlar. Tek satırlık komut kullanmışlar. Yani şu yapıda. Bunlar aslında alt satıra geçmiş gibi gözüküyor ama yer olmadığından öyle. Biliyorsunuz sınav kağıdında boyut sınırlı. Hepsi aynı satırda olmak zorunda. Yoksa bu komutların hangisini çalışırsanız çalıştırın hata alırsınız. İlk başta onu diyeyim. İlk şıkta diyor ki değişkeni küçük harfe çevir. Eğer küçük harfle elifse. Yanlış. Değişkeni büyük harfe çevir eğer büyük harfle elifse. Bu da yanlış. Değişkeni büyük harfe çevir eğer küçük harfle elifse olabilir. Evet. Eğer bunu sağlamıyorsa değişkeni küçük harfe çevir. Değişken büyük harfle elifse bu da olabilir. Ya da aynısını yaz. Doğru seçenek bu. Şunun neyi yanlış ona gidelim o zaman. Geri kalanlar yanlış olacağı için. Değişkeni büyük harfe çevir. Eğer değişken küçük harfle elifse bu doğru. Ama şurada bir elif gelmiş arkadaşlar. Halbuki bu blok değil, tek satırlık komut. Tek satırlık bloklarda biz elif kullanmıyoruz bu şekilde. Dolayısıyla bu oradan gitti. Burada da demiş ki değişkeni büyük harfe çevir eğer değişken küçükse tamam. Sonra başka bir if daha koymuş. Böyle bir yapımız yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi if else diyoruz. Dolayısıyla bunu da eledik. Yalnız bu komut biraz ilginç olmuş arkadaşlar. Onu da itiraf etmek gerekir. Tek satırda şöyle yazıyorsunuz komutu. Şu kısım haliyle. Ondan sonrasında else'deki kısımda bir tane daha böyle bir yapı var. Else'den sonraki kısımda bir tane daha öyle bir yapı var. İç içe girmiş gibi gözüküyor aynı satırda. Normalde programlamada böyle aynı satırda bu kadar uzun komut yazılması istenmez. Ama bu bir sınav. Burada her şey olabilir. Tek satırda gösterilmesi lazım. Ona bakarsanız ona da itiraz edebilirsiniz. Gerçi bu sınav da değil, bu alıştırma. Çok karşılaşacak bir durum değil ama ders anlamak açısından faydalı.
Bir eğitim platformunda eğer tarafından girilen yaş 18 ile 25 arasındaysa ve öğrencinin bildiği programlama dili Python ise ilgili öğrencinin seçmeli dersi makine öğrenmesi olarak yapılacaktır. Bunun için if bloğuna aşağıdaki seçeneklerden hangisindeki koşul girilmelidir diyor. Birinci koşul 18 ile 25 arasında olması. İkinci koşulda öğrencinin bildiği programlama dilinin Python olması. Peki herhangi bir sağlası oluyor mu? Olmuyor aslında. Hem 18'den büyük olacak, hem 25'ten küçük olacak, hem de programlama dili Python olacak. Bu durumda hepsinde V kullanıyoruz. 18 yaşından büyük ve 25'ten küçük ve programlama dili Python. Bakıyoruz şimdi ilk seçeneğe bakarsak. Yani söz dizimini bir kenara bıraktım. İlk başta koşuldan bahsediyorum. 18'den büyük, 25'ten küçük ve programlama dili Python'sa. Bu doğru gözüküyor ama burada arkadaşlar eşit Python olmaz. Eşit eşit Python olması lazım. Çünkü eşit Python ne demek? Dili Python yap gibi bir anlama gelir ki if'in içerisinde böyle bir atama zaten olmaz. Bu şurada bir eşit işareti daha olmamasından kaybediyor. Gitti. Karşılaştırma yapacaksanız eşit diyemezsiniz. Eşit eşit. Eşit mi anlamda. Birisini mi takısı gibi düşün. Şurada bakıyoruz. Yaş 18'den küçükse demiş. Hayır. Zaten 18'den direkt ilk şarttan elendi. Yaş 18'den büyükse ya da 25'ten küçükse ya da burada yani adam 19 yaşındaysa da şuysa da buysa da her türlü giriyor. Bu da yanlış bir komut arkadaşlar. Koşuldan dolayı yanlış. Hiç söz dizimine bakmaya gerek yok. Şuraya bakıyoruz. Burada 18'den büyükse ve 25'ten küçükse ya da ya da'yı gördüğümüz için bunu ediyoruz. Burada işte hepsi birden sağlanıyor olmalı. 18'den büyükse 25'ten küçükse ve dili Python'sa seçmeli dersi makine öğrenmesi. Doğru cevabımız Edirne arkadaşlar. X, Y, Z 20, 15, 25 veriliyor diyor. Buna göre aşağıdaki kod bloğu seçildiğinde hangi seçenek döndürülür? İlk başta şurayı anlamaya çalışacağım arkadaşlar. X'in değeri 20 demek bu. Y'nin değeri 15 ama numerik değil, metinsel olarak 15. Z'nin değeri de 25 sayısal olarak. Yani X ve Z integer yani tam sayı, Y de metin. İlk başta onu söyleyeyim. Demiş ki if y eşit eşit 15 ise, evet y eşit eşit 15 ve metin şeklinde 15 buraya girer. Tamam. Buradan içeri girdi. Artık else girmeyecek. If x 10'dan büyükse x'in değeri 20 idi. Evet büyük. O zaman şu x else de girmiyor. Ondan sonra diyor ki if z'den küçük o eşit 15 ise z'nin değeri kaçtı arkadaşlar? 25'ti. O zaman şuraya girmiyor. Gire gire buraya giriyor. O da ekranına ne yazar? 2 yazar. Doğru cevap Ceyhan.
Uzunca bir soru var. Diyor ki aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilen kod bloğunun yaptığı iş en iyi şekilde açıklanmıştır? Kod bloğuna bakalım. Kullanıcıdan 1 ile 7 arasında bir sayı girmesini istiyor ve onu tam sayıya dönüştürerek kontrol değişkenine atıyor. Diyor ki kontrol değişkeni eğer kontrol değişkeni kontrolse ve 1, 2, 3, 4, 5'lerden biri ise bu kontrol değeri, kontrol değişkeninin değeri kontrolse diyor arkadaşlar. Yani aslında direkt burada ne yapıyor? Buraya girmesini sağlıyor ama koşulumuz ne demiştik ders anlatırken? Burayla şurası arasındakinin hepsine birden uymalı. Şurayla şurası arasındakinin hepsine birden uymalı. Eğer uymuyorsa buraya düşer zaten. Bakalım. Yani 8'de girse 8'e girer bu mesela. Kontrolü 8 bile girse. Çünkü kontrolün kendisine ama devamındaki şartı da sağlamalı. If control in 1, 2, 3, 4, 5 bunlardan biri ise diyor. 1, 2, 3, 4, 5'ten biri ise hafta içi yaz. 6, 7'den biri ise hafta sonu yaz. Eğer adam 8 girmişse 0 girmişse lütfen uygun bir sayı değeri girin diyecek. Bakalım. Kullanıcının 1 ile 7 arasında girdiği sayılara göre ilgili sayının hafta içi mi yoksa sonu mu olduğunu söylüyor diyor. 1 ile 7 aralığı dışında bir değer girerse uyarı mesajı döndürülmektedir. Aslında bu doğru. Peki şunlar niye yanlış? E seçeneğini koymamışım, kusura bakmayın. Kullanıcının girdiği sayıya göre 1, 2, 3, 4, 5 ve 6, 7 gibi iki farklı listeyi ekrana yazdıran programdır. Böyle bir yazdırma yapmıyor arkadaşlar. Print ifadesine bakın. Hafta içi hafta sonu diyor ya da tekrar giriniz gibi bir şey yazıyor. Bu olmaz zaten. Verilen kod bloğu çalışmaz. Çünkü input fonksiyonundan geri metinsel ifade döndürülür. Şimdi burada demiş ki integer'a çevir demiş zaten. Integer'a çevirdiği için böyle bir şey de söz konusu değil. Kod bloğu çalıştırdığında her durumda lütfen uygun bir sayı değeri giriniz diyor. O da neden diyor? İşte burada case 7, case 1, 2, 3 yazmasını bekliyoruz ya. Şimdi buraya kontrol yazmış. Ha Hasan ha Kel Hasan mantığında burada. Kontrol diyorsa kontrolün kendisi varsa girer. Yani bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bu da şaşırtmak için konmuş. E seçeneğini ne bilmiyorum ama umarım A'nın mantığını anlamışızdır. Aşağıdaki kod bloğu veriliyor. Kullanıcının klavyeden girdiği değerlere ilişkin ekran görüntüsü veriliyor. Buna göre if satırından itibaren kod bloğu çalıştırıldığında elde edilen sonuç hangi seçenek olur diyor. Şimdi arkadaşlar ne yapmış burada? Kullanıcıdan iki kere daha doğrusu değer almış. Bir tanesini de ondalığa çevirmiş. Ölçüyü giriniz demiş. Ondalığa çevirmiş. Şuradan bakarsak, buradan bakıyoruz. 2.3 girildiğini görüyoruz. Demek ki değerin değeri 2.3. Bunu bir aklımızda tutalım. 2.3 diye şurada yazmış olayım.
Sonra tekrar bir kullanıcıdan giriş istemiş. Çevirmek istediğiniz ölçü birimini girmiş. Santimetre mi? Seçiniz. Santimetre mi? Milimetre mi? Onu da birime ata demiş. Kişi ne girerse onu atacak ama CM ya da MM girmesini bekliyor. Ama şuraya bakarsak büyük harfle MM girmiş. O sıkıntı çıkabilir eğer buna dikkat etmediyse kodda. Şimdi if şartlarına girelim. If şartlarında diyor ki birimi küçük harfe çevir. Şu küçük harfe çevir demek. Dolayısıyla eğer CM girseydi ne yapacaktı? CM diye küçük harfle yazacaktı. Ya da büyük harf C, küçük harf M girseydi yine buna çevirecekti. Bizde birimi ne girdi adam? Büyük harfle MM girdi değil mi? Bunu küçük harfe çevirdiğinde ne olur arkadaşlar? Şu şekilde olur. Peki buna eşit mi CM'ye? Hayır. O zaman biz bu şarta girmeyiz. Alta bakıyoruz. Küçük harfe çevir diyor. Küçük harfe çevir dediğinde MM var. Evet, MM'ye eşit. Değer eşit değer çarpı 1000. Değerin değeri 2.3'tü. 1000 ile çarparsak 2300 bulurduk. Ama bakın else ifadesini sanki başka iç içe if ifadesi varmış gibi içeri yazmış. Halbuki else dışarıda olacaktı arkadaşlar. Tamam mı? Bu else dışarıda olacaktı. Ancak ne zaman içeride olurdu? Şurada bir başka bir if yapısı olurdu da onun else olursa burada olabilirdi. Dolayısıyla cevabımız otomatikmen Edirne. Neden uzattın derseniz buradaki komutları da açıklayayım diye uzattım. Aşağıdaki kod bloğu çalıştırıldığında seçeneklerden hangisi döndürülür diyor arkadaşlar. Bakalım x eşit 3, y eşit 6, z eşit 2.2 demiş. Toplamları da demiş 2, 3 artı 6 artı 2.2 ne olur? 11,2 olur. Demiş ki eğer demiş toplamın veri tipi int ise şöyle yap demiş. Şimdi arkadaşlar burada iki tane int var, integer var. Bir tane ondalık sayı var. Bu gizli dönüşüm yapar içerisinde ve bunda float yapar. Dolayısıyla şu seçenek gelmez. Bu durumda type'ın toplamın tipini yaz demiş ekrana. Tipini yazarsa arkadaşlar böyle float'u böyle yazmaz, bu şekilde yazar. Daha önce örneklerimizde görmüştük. Doğru seçenek Bolu. Geldik son soruya. Aşağıdaki kod bloğu çalıştırıldığında ekrana false yazdırılması için soru işareti yere aşağıdaki seçeneklerden hangisi eklenebilir demiş. If sıfırsa demiş print true. Elif soru işareti print false.
Else print 0 demiş. Bize ne yazdırmasını istiyor? False. O zaman şuraya öyle bir değer koyacağız ki değeri true dönecek. Bu kafa karıştıran bir şey. İlk başta buraya 1 koymamız gerektiğini söyleyeyim. Sonra niye 1 olması gerektiğini söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, if şartlarında şuradaki şartlar eğer true'ysa alttaki komut çalıştırılır. Yani doğruysa, o şart o koşula uyuyorsa. If 0 demek false demektir. Dikkat ederseniz hiç değişken şu bu yok. Bakın 0, boşluk vesaire olması false anlamına gelir. Diyor ki if false'sa true yaz diyor. False asla true olamaz. Dolayısıyla buraya geçiyor. Şuraya öyle bir koşul yazmalısınız ki değeri true olmalı. O zaman oraya print false yazar. Evet, birin değeri de true olarak geçer. Dolayısıyla oraya 1 koymanız lazım. Bunun dışında kalanlarda da print 0 yaz demiş. Tamam mı? Tekrar ediyorum. If koşullarında if'in yanındaki şey ya da elif'in yanındaki şeyin doğru, yani true çıkması lazım ki alttaki komut çalışsın. Şimdi diyor ki false komutunu çalıştır. Yani print false çalışsın. O zaman şurayı true yapacak bir şey koymamız lazım. 0 false'tur. False zaten false. 0 and 0 false'tur. Bu arada 0 and 1 yine false'tur. 0 or 1 true'dur. O yüzden buraya 0 or 1 yazamazdı aşağıda 1 varken. Ama 1 true olduğundan aşağıdaki komutu çalıştırır. Umarım anlaşılmıştır. Kendinize çok iyi bakın. Sınavda başarılar.